Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Sirui'nin otuz beş milimetre bir nokta altı x anamorfik lensini inceliyor olacağız. Daha önce Sirui markasının anamorfik lensleri hakkında farklı incelemelerim olmuştu. Kartlara bırakıyorum, o videolara göz atabilirsiniz. Anamorfik lens neydi? Hızlıca bunun üzerinden geçmek istiyorum. Kanalda anamorfik lenslerin tarihçesiyle ilgili videoyu yine kartlardan bulabilirsiniz. Bu videoda üstünde duracağımız lens otuz beş milimetre ve bir nokta altı x anamorfik sıkıştırma oranına sahip. Yani bu ne demek? Aslında optik olarak kamera sensörümüzün üstüne düşen görüntü yanlardan sıkıştırılmış bir şekilde, e, yansıyor. Bu sıkıştırma oranı ise bu lenste bir nokta altı x olarak ayarlanmış. Bazı kameralarda anamorfik lensleri algılayabilmesi için belli ön ayarlar vardır. Yani bir nokta altı x anamorfik bir görüntü diye ayarlarsanız kamera size desqueeze ederek, yani sıkıştırmayı açmış olarak, yani normal haliyle gösterir. Siz de bunu üstte altta siyah bantları olan normal bir görüntü gibi algılarsınız. Anamorfik lenslerin diğer bir avantajı ise mevcut fokal aralığında daha geniş bir görüş açısına sahipsinizdir. Yani otuz beş milimetre, e, anamorfik lens bir nokta altı x anamorfik etkisiyle otuz beş milimetre bölü bir nokta altı x yani yirmi bir nokta sekiz milimetre gibi bir görüş açısına sahip oluyor. Daha da geriye gidecek olursak anamorfik lensler aslında orijinal olarak film kameralarıyla çekim yapmak için üretilmiş. otuz beş milimetre filmin boyutları üçe iki en boy oranı, e, yani yaklaşık otuz altı milimetre çarpı yirmi dört milimetre gibi. Çoğu anamorfik lens yaklaşık bir nokta otuz üç x faktörlü en boy oranına sahip, üçe ikiden başlıyor ve bunu filme uygularsanız ikiye bire kadar uzanıyor. Sirui otuz beş milimetre T iki nokta dokuz anamorfik lense dönecek olursak teknik özellikleri yani kitabi bilgileri şöyle. bir nokta altı x sıkıştırma oranı, T iki nokta dokuz diyafram değeri, doksan santimetre minimum netlik mesafesi, yüz on yedi milimetre uzunluk ve dokuz yüz yirmi dokuz gram ağırlığa sahip bir lens. Lensi kullanabileceğiniz uyumlu bayonetler ise yani, e, mountlar L mount, E mount, R F mount ve Z mount. Yani neredeyse aynasız kameraların tümüyle kullanabiliyorsunuz. Peki neden Sirui otuz beş milimetre lensi seçmelisiniz gibi bir soru aklınızda varsa öncelikle anamorfik lens dünyasına adım atmak için oldukça uygun fiyatlı bir lens olduğunu söyleyebilirim. Şunu söylemekte fayda var. E, diğer anamorfik sinema lensleri iki, üç, dört kat daha pahalı olduğunu düşünürsek uygun fiyatlı bir lens kapsamına girdiğini söyleyebiliriz. Sirui otuz beş milimetrenin eşdeğer odak uzaklığının yaklaşık yirmi iki milimetre olduğundan bahsetmiştik. Ayrıca iki seksen beşe bir oranında sinematik bir oran alıyorsunuz. Aslında otuz beş milimetre bir nokta altı x sıkıştırma oranı ile geniş açı denilebilecek bir görüş açısına sahip olduğu için iç mekanlarda kullanımına uygun. E, tabii şahsi fikrim aslında T iki nokta dokuzun belki ışık açısından size bir miktar yetersiz kalabileceğini düşünüyorum. Lens ile çekim yaptıktan sonra kameranız üzerinde anamorfik ayarlar yoksa, yani böyle kaydetmiyorsa çekim sonuçları sıkıştırılmış olarak elinizde olacak. DaVinci Resolve üzerinde birazdan göstereceğim ayarlarla bir nokta altı x desqueeze edilmiş hali üzerinde çalışabilirsiniz.
Bu lenste de diğer anamorfik lenslerde olduğu gibi ışık kaynaklarının olduğu sahnelerde mavi lens parlamaları, yani lens flare'lar elde ediyorsunuz. Ayrıca yine anamorfik etkisiyle sıkıştırılmış oval arka plan bokehleri de elde edebiliyorsunuz. Sirui Venice lens serisinde gövdede kullandığı fokus ve diyafram dişleri serinin diğer lensleriyle aynı pozisyonda bulundukları için sette çalışırken lens değişiminde follow focus için pozisyon ayarlaması yapmanıza gerek kalmıyor. Lensin gövde kalitesi gerçekten sağlam ve elinize aldığınızda metal yapısı ve ağırlığı ile pro bir ekipman kullanıyormuşçasına bir his veriyor. E, gövde altında ise farklı montaj seçenekleri için bir bölü dört inç bir montaj deliği mevcut. Lensin bende kaldığı süreç boyunca bazı çekimler yaptım. Dilerseniz örnek videolara birlikte bir göz atalım. Bazen şunu düşünüyorum. Suç ve Ceza'da söylediği gibi, insanın dünyada yapabileceği en büyük felaket kendi vicdanıyla savaşması. Vicdanıyla savaşan kişi huzursuz oluyor. Çünkü içinde bulunduğu durumun sorumlusu olduğunu biliyor. Acaba neden yaşarken bu kadar zorlanıyorum? Vicdanımla mı savaşıyorum? Yoksa oldurmaya çalıştığım ben için mi mücadele ediyorum? Acaba suçlu muyum? Yoksa vicdansız mı? Bunu çok düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorum yapın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.